Değerli izleyiciler, merhaba. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayız. Ben GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR. Bugünkü videomuzun konusu Kardemir ve Ereğli'ye ilişkin Viop tarafındaki teknik beklentiler nelerdir? Bu soruların cevaplarını paylaşacağım. Tabii bunun öncesinde ilk etapta fiyatlama reaksiyonu Ağustos başından itibaren nasıl bir görüntü oluşturdu? Bunları size aktarmak istiyorum. Bu sol tarafta görmüş olduğunuz BIST 30 içerisindeki spot hisselerin performansı aylık bazda baktığımızda dikkat ederseniz çoğu kırmızı, yani neredeyse hemen hemen hepsinin burada negatif bir performans oluşturduğunu görebilmekteyiz. Tabi burada en fazla ayrışan Ereğli var. Ereğli şu an itibariyle %8.64'lük bir pozitif görüntüde yer almakta. Peki videomuzun konusu olan Kardemir hangi durumda? O da %10'luk bir kayıpla dikkat çekiyor. Yani Kardemir en kötü performans sahip olanlarda, Ereğli ise en iyi performans sahip olanlarda. Tabi bunlar işin spot tarafı. Peki vadeli tarafta durum ne? Vadeli tarafta da dikkat ederseniz çok negatif bir görüntü var. Yine Ereğli'nin burada ayrıştığını 7.36 ile yüzdesel anlamda en iyilerden birisi, hatta en iyisi olduğunu söyleyebiliriz. Kardemir tarafında da %11'e yakın bir değer kaybı söz konusu. Yani Kardemir tarafında negatif yönlü, Ereğli tarafında pozitif yönlü bir reaksiyon var. Peki Borsa İstanbul 100 endeksinde ve 30 endeksindeki durumlar nasıl? Hemen bakalım. Borsa İstanbul 100 endeksi bu ay %5'e yakın, Borsa İstanbul 30 endeksi bu ay %4,5'a yakın değer kaybının olduğunu görebilmekteyiz. Tabii diğer borsalara baktığımızda işte FTSE'dir, S&P 500'dür, Şangay Çin, işte Kakaran'dır, Nikkei'dir, Nasdaq'tır, DAX'tır, bunların hepsinin aslında pozitifte olduğunu görebilmekteyiz. Biz özellikle bu ay biraz daha negatif tarafta fiyatlama reaksiyonu oluşturduk. Devamı gelir mi gelmez mi? Bunlar zaten ilerleyen dönemlerdeki gündem maddelerine verilecek reaksiyona. Malum son dönemde borsa tarafında önemli bir değer kaybı söz konusuydu. Bu değer kaybından sonra artık bir toparlanma eğilimi gelecek mi? En azından 1000 seviyesi eski usul 100.000 bölgesinin üzerinde kalıcı hareketlerini sürdürecek mi? Bunların hepsini takip ediyor olacağız. Bu da tabii ki hisse fiyatlama üzerindeki etkileri açısından da önemli. Tabii burada kullanmış olan, dikkate aldığımız ya da sizlerle paylaştığımız Kardemir ve Ereğli'nin BIST 30'daki yeri neresidir diye ağırlığına baktığımızda bakın BIST 30'un ilk 3 ağırlığında BİM, Turkcell, Ereğli geçiyor. Yani Ereğli bu noktada çok daha önemli. Peki Kardemir ne durumda? Kardemir'e baktığımız zaman da şu anda %1'lik bir orana sahip. Yani Ereğli gerçekten önem arz ediyor bu bölgede. Peki fiyatlama reaksiyonda, yani Viop tarafında Ereğli ve Kardemir tarafında Ereğli zaten pozitif ama devamı gelir mi? Kardemir negatifti ama artık dönüş olur mu? Bunların cevaplarını bilmekte fayda var. Bugün 10 Ağustos, Ağustos kapanışına kadarki bölümde en azından haftada bir değerlendirecek şekilde bu video paylaşımlarımızı yapmamızın sebebi de en azından güncel görüntüleri sizlere hep aktarabilmek. Geçen hafta hatırlarsınız Kardemir tarafında bir negatif görüntü, daha doğrusu video paylaşımımızda Kardemir tarafında bir negatif beklenti üzerinde durmuştuk ve aşağı yönlü fiyatlama davranışına gerçekten dikkat çeken bir fiyatlama reaksiyonu gördük. Yeni dönemde bu hareketler sona erdi mi? Artık tekrar yukarı yönlü bir reaksiyon izleyecek miyiz? Bunun cevabı için teknik tarafta envelope göstergesi, RSI göstergesi, Money Flow Index göstergesi üçünün de pozitif tarafta olduğunu söyleyebiliriz. Money Flow Index'in RSI'nin hacimli halinde olduğunu görebiliyoruz. 50 referans bölgesini ikisi de aşıyor. Yani bu pozitif tarafta bir sinyal verdiği anlamına geliyor. Hacimsel anlamda da bunun desteklenmesi önemli. Envelope göstergesinde kolların tekrar dönmesi ve yukarı yönlü reaksiyonlar oluşturması Kardemir tarafında en azından Viop görüntüsünde yukarı yönlü beklentinin oluştuğunu, devam edebilme potansiyelinin de kuvvetlendiğini söyleyebiliriz. Burada teknik anlamda baz aldığımız bölge 2.41-2.50 bölgesi. Bu bölgenin üzerinde Kardemir tarafında yükselme eğilimi ön planda. 2.73-2.80 bölgesi bu aşamada en azından kısa vadeli olası yükselişlerde gidebilecek direnç noktaları ama 2.80 seviyesinin aşılması durumunda yukarı yönlü isteğin daha da kuvvetlenebileceğini söyleyebiliriz. Yani 2.80'in üzerine 2.87, 2.96 ve bir diğer ana direnç bölgesi 3.05, 3.05'in aşılması durumunda da 3.33'lere doğru yeni bir görüntü izlenimi. Yani ana direnç noktaları 2.80, 3.05, 3.33, kalan direnç noktaları ara dirençler. Ana destek bölgemiz 2.41, 2.50 bölgesi. Bu bölgenin üzerinde yükseliş eğilimi söz konusu. Peki bu senaryomuzun bozulması için ne olması lazım? 2.80'den baskı görmesi lazım. Alt tarafta da 2.50, 2.41 bölgesinin altında kalıcı bir reaksiyona ihtiyaç var. O zaman yükselişin başladığı 2.13'lere kadar yeni bir hareket alanı oluşabilir. Ancak teknik tarafta göstergeler eşliğinde yükseliş hareketinin güçlü olduğunu söyleyebiliriz.
Ereğli tarafına baktığımızda Ereğli'de de 7.47'lere kadar bir düşüş oluşturduktan sonra önemli bir toparlanma eğilimleri gördük ve bu toparlanma eğilimleriyle birlikte kabataslak 9.08'lerden başlayan negatif algının da son hareketler ışığında sona erdiğini de görebilmekteyiz. Yani Ereğli tarafında da pozitif bir reaksiyon beklentimiz teknik görüntüde ön planda ve baz almış olduğumuz bölüm hem bu trend çizgisini hem de bu trend çizgisini dikkate aldığımızda 8.08-8.16 bölgesini önemsiyoruz. 8.08-8.16 bölgesi ana destek. Bu bölgenin üzerinde 8.34, 8.44, 8.56'lara kadar bir alan var. 8.34 ana direnç noktası. Bu bölgenin aşılması durumunda yukarı yönlü hareketlerini 8.66, 8.76 bölgesine taşımak, yaklaştırmak isteyebilir. Peki burada baskı görürse ne olur? Son hareketlere bakarsanız sürekli olarak bu kanal çizgilerinden baskı görmeye çalışıyor. O zaman 8.16, 8.08 bölgesine yakınsama izlenebilir. Yani illa buraya test etmek zorunda değil ama eğer negatif tarafta istekli bir görüntü olursa bu bölgeye bir ulaşma olabilir. Ama bu bölgenin kırılıp kırılmayacağını takip etmek lazım. Eğer negatif tarafta yer alınacaksa 8.08-8.16 bölgesi altına kalıcı bir reaksiyona ihtiyaç var. O zaman 7.98 olsun, 7.88 olsun, 7.76 gibi rakamlar telaffuz edilebilir. Hatta yükselişin başladığı 7.47'lerde olası bir trend değişiminde gündemimizde yer alabilir ama Ereğli'de, Kardemir'de olduğu gibi Ereğli tarafında da pozitif bir beklentimiz söz konusu. İki grafiği karşılaştırdığımızda Kardemir'in özellikle yukarı yönlü potansiyelinin Ereğli'ye göre daha istekli olabileceğini söyleyebiliriz. En azından şu anki güncel görüntüye göre fiyatlama reaksiyona baktığımız, yani aylık performansa baktığımızda buradan da dikkat ederseniz Ereğli en top noktada şu anda, Kardemir'de en kötü performanslara sahip. Bu sebeple de Kardemir'in özellikle yukarı yönlü fiyatlama reaksiyonlarında daha popüler bir görüntü oluşturabileceğini de söyleyebiliriz. Ereğli tarafına belki bir geri çekilme olabilir ama 8.08-8.16 bölgesi üzerinde kalma ihtimalini kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki her hafta paylaştığımız video paylaşımlarımızın amacı bu varlıklara ilişkin de video Viop tarafındaki beklentileri sizlerle canlı bir şekilde aktarabilmek. Tabii bu video paylaşımlarımızın özellikle anlık olarak sizlere ulaşabilmesi için YouTube, GCM Forex'in YouTube kanalına abone olduktan sonra lütfen zil ikonunu aktifleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Aynı zamanda GCM Yatırım Twitter adresinden zaten paylaşımları yapıyoruz ya da mail olarak bilgilendirmelerini ya da MetaTrader platformu içerisindeki haberler bölümünde bunları aktarıyoruz. Ama yine de anlık olarak bilgilendirmeye daha hızlı bir şekilde ulaşmanız için lütfen zil ikonunu aktifleştiriniz. Genel Viop tarafında Kardemir ve Ereğli ile alakalı yeni dönem beklentiler nelerdir soruların cevaplarını bu şekilde izah etmiş olduk. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle herkese başarılı işlemler dileriz.